KKTC'den gelen kadın güreşçiler Edirne'de kamp yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kadın güreşçiler Edirne'de kamp yaptı.
2025'in ilk aylarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güreş Federasyonu ile Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Türkiye Güreş Federasyonu İl Temsilciliğimizde bir anlaşma protokol yaptık. Onlardan bu üçüncü kampımız iki erkek grup misafir ettik şehrimizde. Bu 21 ve 28 Ağustos tarihleri arasında da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayan U17 milli takımını misafir ediyoruz. Burada hem antrenörleri var. Antrenörleri bizim antrenörlerimizi izliyorlar teknik karşılıklı. Hem biz onlardan hem onlar bizden teknik paylaşım yapıyoruz. Aynı zamanda kızlarımız oradaki kızlarla antrenman yapıyor.
Bu konuda sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti bize gerçekten destek veriyor. Bu kampa da gelmemizi sağlayan yetkili kurumlarımıza, başta Yasemin Adar'a olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz orada buradaki şartları bulamayabiliyoruz. Ama burada sağ olsunlar bizi davet ediyorlar. Biz buraya katıldığımızda çocuklarımız buradaki şartlarda eğitim alma fırsatı buluyor. Buradaki daha bilinçli, tecrübeli arkadaşlarla birlikte antrenman yapma fırsatı buluyor. Bu bizim için çok önemli. Çünkü orada sporumuzun gelişimine çok büyük katkısı olan işbirlikleri bunlar.